Selam arkadaşlar, nasılsınız? Pek iyi olduğunuzu düşünmüyorum ama yine de formalite icabı soruyorum. Umarım iyisinizdir. Şimdi dün kapanışla birlikte Bitcoin'de doksan yedi bin altı yüz seksen seviyesi altında kapattığı için artık maalesef, e, yükseliş trendimiz bu bölgede sonlandı. O yüzden fiyatın tekrardan hızlı bir şekilde kırmızı bölgenin üzerine çıkamadığı sürece, şu bölgelerin üzerine tekrar çıkamadığı sürece düşüş trendimiz devam edecek arkadaşlar. Şimdi aşağı yönlü de bu bölge önemli bir seviye, destek seviyesi. Bu destek seviyesinde olması güzel. Şu bölgenin likiditesi kaldı. Umarım bu bölgenin likiditesini de alıp tekrar yoluna devam eder. Şimdi bu bölgede güzel bir tepki aldığı için, e, pozitif buluyorum şu anda. E, dört saatlikte şimdi bakalım. Şimdi dört saatlikte ise, e, en yakın doksan yedi altı yüz seksen seviyesi. Eğer olur da fiyat bu bölgenin üzerinde dört saatlik bir kapanış yaparsa bence long denemesi yapılabilir. Şöyle yakın bir şekilde altına stop koyarak. E, herhangi bir düşen trendimiz yoktur. Aslında var da çok güzel değil. Şu bölgeden çekmeye çalıştığım düşen trend çok pozitif olmadığı için orayı es geçeceğiz. Şimdi alsat sinyallerinde, e, dört saatlikte zaten oversold olmuş. R S I çok satış bölgesinde. Olası bir al sinyaline doğru gidiyoruz ama arkadaşlar maalesef şu anda yoktur. Ee, Ethereum'a bakalım bir de. Şimdi Ethereum dün yayında bahsediyorduk, bu yeşil bölgenin resmen altına bile sarkıp bu bölgenin likiditesini süpürdü arkadaşlar. Yani Ethereum şu anda Bitcoin'den daha iyi bir seviyeyi temizlediği için umarım burası dönüş bölgesidir. Ee, şu an içeri doğru tekrar gidiyor. Yani Ethereum'da da eğer iki bin sekiz yüz yirmi seviyelerini tekrar bu bölgeyi kazanırsa, şu bölgeleri üstünde kapanış yaparsa Ethereum için döndü diyebiliriz. Şimdi bu bölgeden güzel tepki aldığı için eğer long denemesi yaptıysanız şu bölgenin altında stop olmanız lazım. Onu da hemen gösterelim. Bu mouse'un sorunu ne ya? Şu bölgenin altı, yani iki bin dört yüz elli seviyelerinin altında, hatta şurayı bile alabilirsiniz. iki bin dört yüz seviyesinin altında Ethereum'da stop olmanız lazım. Eğer düşüş devam edecekse. Ee, Ethereum muhtemel dört saatlikte al sinyali vermiş olabilir. Hareketli ortalamaya hemen bakacağım. Yok, Ethereum'da da herhangi bir al sinyali yok arkadaşlar. Herhangi bir uyumsuzluk da yoktur. Şimdi bir de Amerika tarafına bakalım. Bakalım vadeli taraf, e, nasıl başladı? Şöyle Nasdaq'tan başlayacağım.
Mouse beni bitirdi bu arada. Şimdi günlükte şöyle bakalım. Bu tarafta çok e, kötü bir durum yok. Abi ne oluyor ya? Heh. E, yirmi bin sekiz yüz seviyesi destekti. E, bu arada güne negatif başlamış. Sert bir satış gelmiş. Ama tekrardan hızlı bir şekilde toparlanmış. Saat beş buçuk gibi spot taraf açılacak. O yüzden umarım yirmi bin yedi yüz seviyesini kaybetmeyiz. Eğer bu bölge aşılırsa maalesef düşüşler daha da derinleşecektir. Hem Bitcoin'de hem Amerika tarafında. Abi ne oluyor ya? Arkadaşlar gerçekten mouse beni bitirdi şu anda. Şimdi dikkatimi dağıtıyor. Neyse. Ee, şeye bakalım. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq demişim. Dow Jones'a. Dow Jones da maalesef kırk dört sekiz yüz seviyesi. Bu seviyesinin üzerine çıkıp şu an aşağıda gün kapanışı yaptığı için burayı negatif görüyorum ve günlükte de sat vermiş. Burası kötü. S and P beş yüz nasıl? S and P beş yüzde aynı şekilde günlük yukarı bölgede red yedi ve günlükte S and P beş yüzde maalesef sattı. Ethereum Bitcoin paritesi dün sabaha doğru alarm çaldı. Sabaha doğru dediğim artık dibin dibine vurdu arkadaşlar. Şöyle bakın, ben buraya alarm atmıştım. yirmi dokuz otuz dört seviyeleri daha da sert düştü aşağı yönlü. Şimdi bunu güncelleyeceğim. Şu çizimleri kaldıralım. Haftalıkta, hatta aylıkta bakabiliriz. Yani dönebilecek en güzel noktalardan bir tanesi ve bu bölgeye ulaştı. Bakın böyle yirmi üç sıfır sekiz. Artık buradan dön yani eğer burayı kaybederse maalesef altcoin'leri çok daha tehlikeli yerlere götürebilir. Bir tane burada var. sıfır yedi otuz dört seviyeleri silinir bazı altcoin'ler. Umarım böyle bir şeyle karşılaşmayız. Şu an destekte bu tepkiyi vermesini de e, pozitif buldum. E, ama herhangi bir al sinyali maalesef bunda da yoktur. Aylıkta da zaten gördüğünüz gibi artık hareketli ortalama e, zirveye vurdu. Tarihi boyunca ilk defa. Artık dönmeli bence ya. Günlüğe bakacağım bir de. Günlükte de e, artık şu al verdiği tepkiyi beğenmedim değil. Bakalım, umarım burası diptir. Artık altcoin'ler bir şekilde yoluna devam eder. Yani Trump yaptı yapacağını yine.
Trump'ın sayesinde bakalım e, spot taraf nasıl tepki verecek piyasalara. Şimdi biraz da on-chain verilerine bakalım. Hatta dominansa bakıp sonra oraya bakacağım. Dominans arkadaşlar kırmızı bölgenin de üstüne çıktı. Hatta kaça kadar vurmuş? altmış dörtlere kadar vurmuş. O yüzden devam ederse yukarı yönlü altmış yedi yetmiş üç artık buranın son yer olması lazım. Bura aşılmaması lazım. Yani buradan şu anda her ne kadar bir red yese de trendin üstünde şu anda duruyor. Yani altmış ikilerin üzerinde gün kapanışa devam ederse e, yoluna devam edecek. E, burası da tamam. Biraz on-chain verilerine bakalım. Şimdi burada ise spot tarafta en büyük satışlar Binance, Bitfinex, Bybit'te gelmiş. İşin garip tarafı BitMEX toplamış arkadaşlar. Satılan Bitcoin'leri, son satılan Bitcoin'leri BitMEX toplamış. Coinbase de tabii ki satışlar yapmış. Şimdi bu bölgede ise vadeli tarafa bakalım. Vadeli tarafta BitMEX'in burada on beş dakikalıkta yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Spot'tan alımlar yaptı. Vadeli taraftan da alımlar gelmiş. Aşağı yönlü Coinbase hala satmaya devam ediyor. dört saatlikte ne durumda? dört saatlikte de baktığımızda en dipten fiyatı tutmaya çalışan Coinbase var. Şey, e, BitMEX var arkadaşlar. Şimdi güzel taraf bu. Gördüğünüz gibi insanlar shorttalar arkadaşlar. Bakın şu bölgeden itibaren artık insanlar shortta. Ben fiyatın yukarı vuracağını düşünüyorum. Bugün mü yaparlar, yarın mı yaparlar? E, fiyat yukarı üç beş belki altı K sert bir yükseliş yapacak. Bu yükselişle e, short'a girenleri hepsini patlatacaklar. Umut ediyoruz ki e, yukarı gittikten sonra geri dönmesin. Yani shortları avlamak için geri dönmesin. Ama bunları avlayacaklar. Bunlara izin vermeyecekler. Siz de göreceksiniz zaten. Böyle kolay para yedirmezler arkadaşlar, emin olun. Burası pozitif. O yüzden her an yukarı sert bir hareket gelebilir. Piyasalar beş dakikada zaten short'talar. dört saat diye bakalım. dört saatlikleri kırk dokuz elli şu an ufaktan longa geçilmiş. Sıcaklık haritasına geldim. Kümülatif sekiz bin dokuz yüzlerde negatif. Aşağıda spot tarafta doksan birde iki yüz yetmiş dört, doksanda iki yüz seksen dört ve seksen sekizde iki yüz on altı Bitcoin spotta destekte yerini almış. Satış olarak yüz iki K'da yüz doksan iki, yüz beş K'da yüz yetmiş beş, yüz altı K'da yüz otuz iki, vadeli tarafta ise doksan altı yüz bölgesinde yüz yirmi yedi, doksan yedi bölgesinde iki yüz yirmi iki Bitcoin tahtada yerini almış. Evet arkadaşlar, burası da tamam. Bakmadığımız bir yer kaldı mı?
Ha, ekonomik takvime baktığımızda beş kırk beşte P M I verisi var. Beklenti elli nokta sıfır birmiş. Önceki kırk dokuz nokta dört. Yine saat altıda arkadaşlar. Ee, yine P M I verisi, bir üretim satın alma, biri ise imalat satın alma. on beş dakika arayla e, fiyatta bir etki sağlayabilir. E, takip etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, günün e, verileri bu şekildeydi. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.